2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
Herkese Hiper Zeka'dan merhaba, ben Kerem Hoca. Devam ediyoruz. Neredeydik? 4. ünitede periyodik sistemle devam ediyoruz. Haydi bakalım. Şimdi periyodik tablo, periyodik sistem, periyodik cetvel hangisini istiyorsan onu kullanabilirsin. Seç, beğen, kullan, fark etmez. Elementleri tabii ki daha iyi inceleyebilmek ve araştırabilmek için bilim insanlarının hazırladığı bir tablo var. Buna biz periyodik tablo diyoruz. Niye düzene koymuşlar? Senin odan gibi dağınık olsa nerede ne bulacağız? Sen biliyorsun ama biz bilmiyoruz değil mi? Bilim insanları herkesin ortak kullanabileceği bir tablo hazırlamışlar ve buna göre yorumlarını ve araştırmalarını yapmışlar. Periyodik tablo kaç tane gruptan oluşuyor dersek 18 gruptan oluşmaktadır diyeceğiz. Şimdi bu 18 tane gruptan 8 tanesi A grubuna ait, 10 tanesi de B grubu, yani geçiş metalleri dediğimiz bir metal grubuna ait. Periyodik sistemde yatay sıralara ne diyoruz? Periyot. Dikey sütunlara ise ne diyoruz? Grup ismini veriyoruz. Şimdi bak, yataylara periyot, dikeylere grup. Periyodik tabloda aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri benzer. Ama bu genel bir ifade. İstisnalar var mı? Kesinlikle var. Ya zaten bilimde istisna olması olur mu? Böyle bir genellemeyle hepsini yapamayız. Sendeki mantık şu. Bir tane söyleyin ha hepsi öyle. Öyle bir dünya yok. Her biri birbirinden ayrı özellikte ama istisnalar var mı? Var. Bak diyorsun ki gruptakiler kimyasal özellikleri benzer ama istisnalarla beraber biz genel olarak konuşuyoruz. Mesela hidrojen elementi birinci grupta yer alıyor. Yani metal grubunda yer alıyor ama bir bakıyorsun ametalde, yani benzer özellik göstermiyor. Şimdi birinci periyoda geldiğimizde sadece hidrojen ve helyum elementleri bulunur. Bakıyorum birinci periyotta yataydı ya, bak yatay birinci periyotta hidrojen ve helyum var. İkinci periyoda geliyorsun lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon. Devam ediyoruz. Üçüncü periyoda geliyorsun sodyum, magnezyum, alüminyum, silisyum, fosfor, kükürt, klor, argon. Ve dördüncü periyoda geldiğimizde ise hepsini ezberlemek zorunda değilsin ama 18 tane element bulunduğunu bilmek zorundasın. Birinci periyotta 2, ikinci periyotta ve üçüncü periyotta 8, dördüncü periyotta 18 tane element var. Bunu unutma. Hadi gelin şöyle detaylı bir periyodik tabloya bir bakalım. Şimdi tabii ki periyodik tabloda biz ne demiştik? 8 tane A, 10 tane de B grubu olduğunu söylemiştik. Bak B grubu burada arada. Ha şunu söyleyeceğim. B grubu ile alakalı LGS'de soru çıkacağını zannetmiyorum, düşünmüyorum ama Bazı sık kullanılan elementleri de bilsen senin için iyi olur. Sadece LGS yok ya hayatınızda. Liseye de gideceksiniz. Biraz ne yapın? Biraz temelinizi sağlam tutun. Devam ediyorum. Birinci periyodu gördün. Hidrojen ve helyum. İkinci periyodu gördün. Üçüncü periyot 4, 5, 6, 7. 7 tane periyot olduğunu hemen çıkardık. Ve 18 tane de grup olduğunu hemen yan tarafa yazıyorum. Şimdi aslında çok gerekli değil ama bunları bilerek yazdım. Çünkü bazı kitaplarda, kaynak kitaplarda, denemelerde çıkabilir. 1A grubu alkali metal, 2A grubu toprak alkali, 3A bor grubu, karbon grubu diye gidiyor ama onlara gerek yok. 7A halojenler yani tuz üretenler anlamında kullanılıyor. 8A'da soygaz, asal gazlar. Bu paşalar hiçbir şeye karışmıyor. Bunlar var ya hiç. Yani periyodik tablo yandı bitti kül oldu desem bunlar yine köşede çekilmişler kenarlarına. Bunlar asal. Hiçbir şekilde ne yapmıyorlar? Kimseye karışmıyorlar. Ve demiştik ya alt iki tane satır bak. Bunu da Seaborg eklemişti, unutma. Şimdi bazılarınız diyor ki hocam bu niye burada? Ya bunu buraya soksan periyodik tablo o kadar uzun oluyor ki. Gerek var mı bu kadar uzun periyodik tabloyu? Aşağıya sıralayıveriyoruz yani. Şimdi elementler periyodik tabloda 1 metal, 2 ametal ve 3 yarı metal olmak üzere 3 tane sınıfa ayrılıyor. Şimdi geldi mi bak şimdi bak olaya bak olaya. Grup farklı bir şey, sınıf farklı bir şey. Grup dediğiniz zaman 18, periyot dediğin zaman 7, sınıf dediğin zaman 3 tane sınıftan bahsedeceğiz. Peki nerede çıkacak karşımıza hocam? Bak ben burayı ısrarla yazmışım. Şimdi bu soygaz grubu dediğimiz grup çoğu kitapta, sorularda soygaz sınıfı diye bir ifade kullanıyorlar. Bu kesinlikle yanlış. Ne olacak? Soygaz grubu. Peki soygaz grubu hangi sınıfa ait dersen işte o zaman ametal sınıfına aittir diyeceksin. Bak aradaki farkı kaçırma. Bakın yarı metaller görüyor musun? Bunlar arada. Metaller oldukça fazla. Ha, al sana bir soru. O zaman metaller periyodik tabloda sayıca en fazla olan element midir? Kesinlikle evet. Peki yarı metaller en az mıdır? Evet. Ametaller de arada kalmış. Şimdi burada 34. etabı bitirdik. Ama benim sizden isteğim şu. Bir kere kardeşim hidrojen, helyum, lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon, sodyum, magnezyum, alüminyum, silisyum, fosfor, kükürt, klor, argon, potasyum ve kalsiyum ilk 20'sini bilmek zorundasın. Zorundasın ya. 7. sınıfta da ezberlettik size. Daha doğrusu ezberleme ifadesi biraz yanlış oluyor. Öğrettik diyelim.
Bunu gene bilmek zorundasın. Çünkü LGS'de şöyle bir şey yok. Hocam sadece 8'den, tamam sadece 8'den soruluyor da bazı kavramlar aşağıdan geliyor sevgili arkadaşlar. O yüzden de bazı cümlelerde, bazı ifadelerde sen fark etmiyorsun ama geçmişten de ufak tefek sorular tabii ki geliyor bağlantılı noktalarında. Şimdi özellikle çok kullanılan metallerden de bahsedelim değil mi? Mesela mangan, demir, kobalt, nikel, bakır, çinko. Bak bunlar karşınıza çıkar. Hatta 3. ünitede bir elementimiz vardı. Neydi? Hg. Yani civa. Bak metal. Gördün mü? Metal grubuna girip sıvı bulunan tek maddeydi. Hatırla bak buradan hepsine ne yapabiliyorsun? Ulaşabiliyorsun. İlk 20'yi ezberliyorsun. Ne yap, ne et, yaz, çiz, öğren. Üşenme. Üşenme. Artık açık uçlu soru da var. Patır patır soruyoruz vallahi. Hiç acımak yok. Yorucu bir yoldayız. Katılıyorum ama inanın başarılı olacağımıza inanıyorum. Ne yaptık? 35'e mi geçtik? O zaman bir dahaki videoda 35'e devam ediyoruz gençler.